Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition birinci bölüm oynuyoruz. Ben oyuna girdim. CD ismi falan yazdım. Gözünüzün önünde açıyorum. Açtım. Biraz odun toplayalım. En fazla bu kadar şey olur. <clears throat> Sesim kötü gelebilir. Sızıltılar falan gelebilir. Kusurumu bakmayın. Mikrofon alana kadar böyleyiz. O kıymetli topraklara gelmişiz. Aşağıda demir falan gördüm. Ben bu oyunu eskiden de oynuyordum arkadaşlar. Hatta bugünkü konumuz eskiler. Ben hangi oyunları oynuyordum? 2010'da bu oyunu gördüm arkadaşlar ben. Bu oyunda hani oynadım, 2010'dan beri oynuyorum ben bu oyunu. <coughs> Sonra bileniniz vardır illaki inşallah. Mars Online. Abimin hani önderliğinde o şey belki bilirsiniz Guy'dı. Yani moderatördü abim oyunda. Onun önderliğinde bir şeyler yapıyordum. Şansıma tüküreyim. Her neyse ya. Boşa konumuz olmasın. Ben çok sıkılıyorum. Terlik geliyor. Bir konuşturmaz eyvallah ya. Tamam, yeter bu kadar. Hatta bu bölümü 40 dakika yapacağım. 20. dakikasına gelince buradan bakacağım. Batman arkama gireceğim. Şimdi kazma yapalım. Bir tane kazma yaptık. Şunlardan yapalım. 18 tane yaptık. Yeterli. Hop. Damage yemek istemiyorum. Ben yine güvenmeyeceğiz. Damage yapalım zaten.
İşlem hiç yemedik. Harika. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dışarıdan geliyorum. Sesi aldırış, ay saate aldırış etmeyin. Normalde saat şimdi 9, o saat tableti sıfırladığımdan sapıttı biraz. Çektiğim gibi hemen koyacağım kanalımıza. Hatta arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. Uzun zamandır videolar gelmiyordu. 1 ya da 2 yıl oldu. İlk defa video geliyor. Yani büyük bir şey. Yalnız farkında mısınız? Normal Minecraft'ta, yani bilgisayar versiyonunda daha hızlı kırılıyordu bu kazma. Şimdi bir sürü kazdım gördüğünüz gibi. Hala daha kırılmadı. Hadi kırıl. Sen kırılana kadar yapacağım. Daha çok var. Kırıl lan. Arkadaşlar bu bölümde değil. Yani ikinci bölüme bir arkadaşım gelsin mi? Ona göre bir ayarcıdan çekerim. Oh. Oh. 8 ve 9. Harika bir rakam. Atla atla. Hopla ya çekirge. Hadi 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 çekirge. Neredesin crafting çekirgesi? Hop. Bir stone pickaxe. Sword, bir stone 2, 3 stone pickaxe. 2 stone shovel. 1, 2 tane de axe. Arkadaşlar şurayı kaybetmemek için şöyle yapalım. Bu arada benim bu videom harikadır. Bilmeyenler için de söyleyeyim.
Çürümediysek yanlış yaptık. Şöyle yapalım hatta. Şuraya al, şunu şuraya. Şunu al şuraya. Şunu şuraya. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şunu şuraya al. En başı şunu al. 2'ye şunu al. 3'e şunu. 3'e şunu al. 4'e şunu al. 5'e şunu al. 6'ya da şunu al. Hı. Tamam. Şuradan başlayalım. Hatta şurada şunu alalım. Şuraya da şunu alalım. Şöyle. Oldu arkadaşlar. Ben buraya evimi yapacağım. Neden yapıyor bu çocuk falan? Bir şey yapmayın. Evimi. Şöyle. Arkadaşlar pek iyi değilim ben burada. O gözümüzün önünde ağacımız büyüdü. Bizim diktiğimiz ağaçlar da mı büyüyecekti? Bunu da görecek miydik? Harika. Yalnız bunu YouTube'a atmaktan bir eziyet olacak. İçeriden inşallah ses gelmez. Fuck. Fuck. Hı. Tam biz burada kalalım zaten. Şunu kır. Hayır. Hı. Tamam. Arkadaşlar takip ettiğim kanala bakıp hani benim takip ettiğim kişileri takip ederseniz sevinirim, mutlu olurum. Harika video çeken abilerimiz. Leli Bayrak takip abimiz. Ben çok seviyorum. Ark Survival Evolved izliyorum. Harika çekiyor. Bir de delili oyunlardan var. Adını unuttum abinin de.
Bu arada eski videolarıma gelip bakın. Bir de bu videoma bakın. Sesim çok kalınlaşmış diyorlar. Doğru mu? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Tamam. Tamam. Buraya değişik bir şekilde ev yapar. Bugün 3 tane video atarsam arkadaşlar, yarın ya da 2 gün video gelmeyecek. Yani kusura bakmayın. Bizim internetler ikide bir gelip geliyor, gelip gidiyor. Hani yayın kesintisi falan oluyor televizyonlarda. İnternetli olduğu için bizim televizyon. O yüzden kusura bakmayın. İki gün gelmeyebilir. Ama yetiştirebilirsem bir tur çekerim. Onları atarım. Tamam. Bu kadar yeter. Bir bakalım. 10 dakika olmuş arkadaşlar. Bir videomuzu 20 dakika yapalım. Hatta bakın. Gözünüzün önünde. Ay kapanma. Heh. Şimdi kaydedeyim. Tamam, çıktım. Şimdi Batman'e girelim. Kusura bakmayın. Hani benim genellikle videolarımın yarısı dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. Ev 42-43 derece. Hani camı kapatırsam bilin ki ben yanacağım. O yüzden kusura bakmayın, kapatamıyorum. Arkadaşlar videolarım böyle olacak. Bir oyunu oynasam 10 dakika oynayacağım. Diğer 10 dakika sonra da başka oyun oynayacağım.
We both know that's
Bu arada söyleyeyim. Ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım. Hatta çok yaklaşmıştım. Ben bitiriyordum. Sonra bir şeyler oldu tabletime. Bozuldu. Servise gitti geldi. İşte böyle.
Biraz da bununla oynayalım. 17-18. Dakikalarda videoyu bitirelim. Sizi sıkmamak için fazla tutmuyorum. Çok fazla konuşkan biri de değilim. Yani çok da sıcak hava. Bunalıyorum arkadaşlar. Oyunda açılmadı gitti ya. Eğer bir kere daha dönürsem açılmazsa buna, şimdi açılmazsa kapatacağım dedim. Kapattım. Girmiyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Like size bir şeyler kazandırmıyor arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Herkesin söylediği gibi. Sadece sevinmemizi ve daha aktif olmamızı sağlıyor. Daha mutlu olmamızı sağlıyor. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.